Buyur. Buyur abi. Ha avize var üç tane. Neyse televizyonu çektirelim artık. Çocuğu kaldırdık. Televizyonu çektirelim. Abi göster yukarıdan çocuk çeksin.
En aşağıdan.
Karıştır kızım içini bir. Elif karıştır kızım.
Ha.
Bak dur dur dur. Elif Elif. Elif çıkar elini. Elini çıkar. Elini göster.
Boş.
Boş. Bak ikisi de boş. Sok elini içine. Sok sok.
Karıştır karıştır.
Evet yüz yirmi beş değil yirmi beş.
Bir tane aldım. Bir tane aldım.
yirmi beş abi yüz yirmi beş değil.
Okuyor musun?
yirmi beş. Hani?
yirmi beşi çektin, yirmi beş. yirmi beşi, yirmi beş. üç yüz yetmiş sekiz.
üç yüz yetmiş sekiz numara.
Hayır numarada yanlışlık mı var?
Beni. üç yüz yetmiş sekiz numara.
üç yüz yetmiş sekiz numara televizyon. Vallahi üzüldüm. Kendi köylümden birine çıksaydı. Yani hakkını helal et.
Bir dakika, tele televizyon var mı evde?
Kusura bakma ama. Evet, biz, evet hep yalan söylüyor.
Varmış evde ya. Efraim, televizyon varmış.
Evet ver. Ver. Evet. Muhtarın yeğenine çıktı. Muhtar.
Oradan
Muhtar. Muhtar bak senin yeğene çıktı.
Tesisat işleri yanından bundan sonra.
Ha bak tesisat işleri derneği sen yapacaksın bundan sonra bedava açık söyleyeyim. Abi üç tane avize var. En son üç tane avize var.